Merhabalar. Yardımda bulunduğunuz ailenin şu an e, evini herkese göstermek istiyoruz. E, ailenin evi, burada yaşlı bir babamız var. Kendisi çok rahatsız, yatalak. Şu gördüğünüz odada üç tane bebeğiyle bir küçük bir anne var. Beraber bu odada yatıyorlar. Yani durumu göstermek istedim, anlatılacak gibi değil çünkü. Burası e, ailenin mutfağı. E, şimdi şöyle yapalım. İsimleri verelim tek tek. Bütün yardımda bulunan herkesten Allah teker teker razı olsun. Baştan söyleyelim. Serkan Kurtes, Atilla Keskin Kılıç, Limoncu Dayı, Zürab Özçelik, Osman Karadağ, Nusret Geyik, Okan Öner, Hasan Hüseyin Şen, Ahmet İkiz, Yakup İslam, Bahadır Uzuner, Fatih Sümer, Emre Şeker, Yusuf Dalkılıç, Vedat Şengül, Akın Şimşek, Mustafa Yılmaz. Yardımlarından dolayı hepsinden Allah teker teker Mevlam razı olsun. Ama şunu da belirtelim. Yardım etmek isteyip de edemeyen, dualarını eksik etmeyenlerden de Allah bin kere razı olsun. Eminim bu insanlara yardım etmeyi eminim herkes çok istedi. Ama malum ülke olarak zor zamanlardan geçiyoruz. Ee, şunu da son olarak söylemek istiyorum. Ee, bize bu yardımda öncülük eden e, Hasan Ersönmez, Hakan Bayraktar, Şenol Olgan. E, bu insanlara da çok teşekkür ediyoruz. Çünkü sosyal medya üzerinden e, bu yardımı toplamamıza yardımcı oldular. Evet, bu sorunlar böyle bitmiyor ama en azından ailenin bir nebze de olsa e, dertlerine derman olabildiniz. Ben öyle umuyorum. Allah bin kere razı olsun. Evin küçüklerini çekmek istemedim. Hoş bir durum değil insanları böyle teşhir etmek. Tekrardan herkesten Allah razı olsun. E, bugün bunlara, yarın hepimize.